Behlül Dana. Behlül Dana bir gün Harun Reşit'ten bir vazife istedi. Harun Reşit de ona çarşı pazar ağalığını, denetimini verdi. Behlül hemen işe koyuldu. İlk olarak bir fırına gitti. Birkaç ekmek tarttı, hepsi normal gramajından noksan geldi. Dönüp fırıncıya sordu. Hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun? Çoluk çocuğunla ağzının tadı var mı? Adam her soruya olumsuz cevap verdi. Memnun olduğu bir şey yoktu. Behlül bir şey demeden ayrıldı ve bir başka fırına geçti. Orada da birkaç ekmek tarttı ve gördü ki bütün ekmekler gramajından fazla geliyor, eksik gelmiyor. Aynı soruları bu fırının sahibine de sordu ve her soruya olumlu cevap aldı. Bundan sonra başka bir yere uğramadan doğru Harun Reşid'in huzuruna çıktı ve yeni bir vazife istedi. Harun Reşit, "Behlül, daha demin vazife verdik sana, ne çabuk bıktın" dedi. Behlül açıkladı. Efendimiz, çarşı pazarın ağası varmış. Benden önce ekmekleri tartmış, vicdanları tartmış. Buna göre herkes hesabını ödemiş. Bana ihtiyaç kalmamış.